Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig oyununu oynuyoruz. Sevgili izleyenler, sizlerle birlikte. İki gündür video maalesef ki gelmiyor sevgili arkadaşlar. Video niye gelmiyor? Yani video çekmek canım istemedi. Biraz dışarılarda durdum bu süre zarfında. Ama yeniden bir Dünya Süper Lig maçı atayım dedim. Beşiktaş, Sivas, Trabzon G S falan, bunlar gelmeyecek bu hafta. Artık bu hafta yapacağız. Geçen hafta bitti. Derbiyi çok sinir oldum. Atmadım zaten. Ama bu hafta yapacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Hemen Türkiye Hırvatistan maçı, ilk maçta bir bir berabere kalmıştık. İkinci maçımızı geçelim. Arkadaşlar bu ne? Ben e, video e, dışında oynuyorum. Reklam gelmiyor yani, bir iki defa falan geliyor ama videoda geliyor maalesef ki. Yazıcı. İlk maç bir bir berabere kaldık. Yenilirsek kötü olacak. Hırvatistan'a yenilmiş olacağız arkadaşlar. Yazıcı. Kasıyor oyun ya. Yazıcı. Hadi be. Hadi be. Ben on beş dakika yaptım bu arada ya. Arkadaşlar. Ben beş dakika yapacaktım. Ne yapalım o zaman? Sizlerle birlikte biliyorsunuz mu? Gol yiyelim. Ne yapalım, gol yiyelim. Videoyu durduruyorum. İkinci yarı görüşürüz. Evet, geldim arkadaşlar. İkinci yarı başladı. Offside'e yakalandık. Ben elli beşinci dakikada, altmışıncı dakikada falan açacaktım ama offside'e yakalandık. Açayım bari de. Yani iki bir. Bari skoru gördünüz. bir sıfır öne geçtiler. bir bir yaptık. iki bir yaptık daha sonrasında tabii ki de. Ama şöyle bir durumumuz var. sekizinci dakikada kırmızı kart gördü yazıcı. Dakikalar kırk sekiz. Bayağı ikinci yarı gol attıktan sonra yirminci dakikalarda falan, on üçte miydi ne de? Gol attıktan sonra bayağı saldırdılar. Yani zor kurtulduk. Gol atıyorlardı. Başımız dert olacaklardı. İkinci yarı biz saldırmaya çalışacağım ama saldıracaklar yine. Yine saldıracaklar. Yine mi saldıracaksın? Yine mi saldıracaksın? Bak faulümden. Free kick'ten nasıl gol atılır? üç, iki, bir. Hadi be.
Oğlum ortada kimsecikle yok. Yılmaz. Aşağı gel yavrum. Tufan, Tufan biraz daha ceza sahası noktasına gel. Ya penaltı noktasına gelsene oğlum. Oyun donuyor, bir şeyler oluyor. Tufan. Bu arada ikinci müjdeyi verelim artık. yüz doksan ikinci video bu arkadaşlar. iki yüzüncü videoyu kardeşimle yapmaya karar verdim, penaltı. Ana penaltıymış. iki yüzüncü videoyu kardeşimle yapacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Beğenecek misiniz? Yani en son kardeşimi ikinci bölümde gördünüz. Onda yüzünü görmediniz. Bayağı uzun zamanlar geçti. Bir yıl falan geçti üstünden. Kardeşimle ilgili. Yok ne? Akşama çörek yapıyorum videosunda vardı o da. Onun yüzünü gördünüz. Arkadaşlar. Ya o yüzden biliyorsunuz aslında bir, ondan bir iki yüzüncü videoyu yapacağız. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. beş yüzüncü videoyla videoyla ailemle çıkabilirim ama beş yüz video yani. Yani yüz doksan ikinci videodan söz veriyoruz ama belki de beş yüzüncü bölümde yanımda ailem olmayacak. Dı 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 dı. Yani beş yüz video az bir video değil. Az bir video değil. iki yüz yirmi beş videoda ama e, Kazım Pampa, Koca Yusuf, e, la, onlar üçümüz bir video gelebilir. iki yüz yirmi beşte ama söz vermiyorum işte. Herkesin işi ayrı. iki yüz yirmi beşte gelmez hatta. Herkesin okulu açılacak yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Kazım Pampa ve e, bilmiyorsunuz bunu daha. <laughs> Kazım Pampa ve e, Koca Yusuf kavga ettiler. Tabi baya bir ay oluyor. Sonra barıştılar tabi. Şu anda barıştırdım ben de. Ama siz bilmiyorsunuz ya, söyleyeyim dedim. Golcüyüz bu arada. Dakikalar atmış. Rakip takım yanında etmiş. Bu arada Hırvatistan'la ilk maçta bir bir berabere kaldık. Gol atarlarsa iki iki. Üçüncü maça gitmesini istemiyorum yani. Romanya maçı gibi uzamasın. Siz Romanya'yı hemen yendik sanıyorsunuz ama ben ondan öncesini yedi maç yaptım. yedi maç. Antrenman.
Şimdi arkadaşlar. Tufan. Tufan aldı. Tufan vuruyor. Gol. Bak bu gol. Hadi be. Dakika altmış beş. Rakip takım yan batmış be. Dakika, dakikalar altmış. Rakip takım yan batmış. Ee, bu arada arkadaşlar kırk beşler bizimdir. <laughs> kırk beş nasıl bir rakam ya? kırk beş bu arada Manisa'nın plakası. Sevgili izleyenlerimiz, bilmeyenler varsa ben de Manisalı olduğum için kırk beş. kırk beşler bizimdir. altmış sekizler Ümidi'nin ise kırk beşler de bizimdir. Burada Ümidi'ye bir gönderme var. Abi nereden duyacak bizi? O zaman videoyu durduruyor. Yok, videoyu durdurmuyorum. Niye durdurasım geldi lan benim? Adamcalı oynuyoruz işte. Gol yiyeceğiz biz ya. Gol yiyeceğiz. Ondan durdurayım dedim. Demiral uzaklaştırdı adam. Adam gibi adam. Oha. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Şeyi de durdurayım. Geldim arkadaşlar. Sondaki cümlem duyulmayabilir. Birazdan geleceğim dedim. Yani duyulmamış olabilir arkadaşlar. Çünkü videoyu tam durdurdum. <laughs> Sonra söyledim. Demirol ver. Anam ver pası diyecektim. Gol yedik mi? Yemedik ama kornere gitti. Kornere gitmesen ne olur? Ne olur? Offside'dasın ne olur? Bu ne? Kardeşim buradaki topa yine adama topa diyor. Bu ne la? Neydir la bu? Kalecimize geri dönemiyoruz. Maalesef ki. O zaman şöyle bir pas. Demiral. Anam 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 anam. Çıkarttırma. <gasps> Ya yine mi korner? Yine aynı şeyi yapabilir misiniz arkadaşlarım? Yapmadılar bu kez. Anam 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 anam. Beleş. Beleş. on kişiyiz. Böyle yani saçma bir gol. Benim hatamdan gol yedik bak. Bu zamana kadar oynamadım maç. Tam turist iki bir öndeyiz diye. Ama bundan sonra yapıştıracağım. İşte. Abici üçü de atacaktım ben bunları. Böyle manyak manyak hatalar yapıyorum ben arkadaşlar. Belliydi gol yiyeceğimiz. Kornere manyak gibi çıkartmam. Daha sonrasında geri pas vermem.
Adama asist yapmam. Manyaklık. Hırvatistan buradan yenerse, üç iki yaparsa arkadaşlar çok sinir olurum. Buraları yıkarım. Bak yıkarım bak. Ben gol atamazsam her türlü yıkacağım zaten buraları. Bir de Hırvatistan yenerse ben buraları dağıtırım. Buraları dağıtırım ben. Alsana. Alsana Yılmaz. Oğlum Yılmaz. Adam gibi oyna bu oyunu bak. Bu oyunu adam gibi oynayacaksın. Bu oyunu adam gibi oyna. on dakikadır videodayım. Bak. Eşek herif. Kaleci niye çıkıyorsun o kadar? Niye çıkıyorsun? Sen çık diyen var mı? Sana çık diyen oldu mu? Eşeksin Costa. Meraş alsana şu topu alın. Alsana ya. Davetiye mi bekliyorsun topu almak için? Oğlum Meraş. Çalhan ver. Adam gibi ver. Çalhan bak yalnız. Kızmıyordum sana, kızma başladım bak. Söyüncü. Adam ol. Çalhan al oğlum. Aferin. Yılmaz. Kırarım kafana. Meraş. Pazarı kendini gönderttirme. Söyüncü adam gibi pas ver yavrum. Güzel. Yılmaz. Helal. Değilsin Yılmaz. Niye adama pas veriyorsun? Bak dakika seksen iki oldu. Bak sinirlenmeye başlıyorum ben bak. Oğlum demir al. Niye kayıyorsun adama? Niye faul yapıyorsun? Çelik alsana Çelik. Alsana Çelik. Penaltı yap bakalım oğlum. Ben seni bir daha oynatıyorum mu? Tufan. Helal Tufan. Aferin Tufan. Aferin. Yılmaz hadi. Yılmaz şu golü at yavrum be. Yılmaz şu golü at yavrum be. Yılmaz da faul yapıyorlar. Yılmaz adam gibi oyna şu oyunu yalnız bak. Adam gibi oynadım adamı seni sevmezler. Hiç sevmezler seni. Hadi al be al al. Nasıl adamla paslaşıyor ya? Al yavrum şunu. Al yavrum Yılmaz. Al yavrum Yılmaz. Al yavrum. Al yavrum artık. Al al al. Tufan Allah. Yılmaz nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye gidiyorsun? Senin atak yapman lazım. Geri gitmen lazım değil. Lazım. Allah bir an.
Sakin ol Yüksel. Daha beş dakikam var. beş dakikam var. Sakin ol. Her türlü gol atacaksın sen bu takıma Tufan. Allah belanı versin. Tufan. Allah belanı versin. Çalhanoğlu atsana. Atsana Çalhan. Meraş adam gibi. Hadi. Yılmaz alıyorum. Hadi Yılmaz. Hadi. Hadi. Son atak. Ya geçme önüme. Geçme. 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 Hadi. Hayvan. Eşek Yılmaz. Maymun at. Hadi Yılmaz. Hadi. Sözümü geri aldırttır. Ne oldu? Ne oldu? Neler oldu? Ben saymıyorum arkadaşlar. Ben saymıyorum. Evet sevgili izleyenler, burada videoyu kapatıyorum. Bir sonraki maçımız Yunan, e, Yunanistan mıydı o? O neydi? O neydi? Ne o? Finlandiya, Finlandiya ile oynayacağız. Hırvatistan'ı yenmiş kabul ediyorum kendimi. Finlandiya, Türkiye versus Finlandiya olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hırvatistan'ı yenmiş kabul ediyorum. Şimdilik görüşürüz. Bay bay Finlandiya'da, sonra Yunanistan, İzlanda, İrlanda, İsrail, sonra da Macaristan var. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Görüşürüz. Baba. Baba değil. Bay bay. Kapa.